Filistin halkına zulmeden, insan haklarını hiçe sayan işgalci İsrail son dönemde iyice kapana kısıldı. Hamas'ın kurucularından efsane isim Şeyh Ahmed Yasin ise bin dokuz yüz doksan dokuz yılında verdiği röportajda İsrail'in iki bin yirmi yedide yıkılacağını söylemişti. Şeyh Ahmed Yasin verdiği röportajda İsrail'in iki bin yirmi yedi yılına kadar yıkılacağını iddia etmişti. Bu iddiasını Kur'an-ı Kerim'e dayandıran Şeyh Ahmed Yasin şunları söyledi. İsrail zulüm ve gasp üzerine kurulmuştur. Zulüm ve gasp üzerine kurulan rejimlerin kaderi yıkılmaktır. İsrail gelecek asrın ilk çeyreğinde son bulacak inşallah. Tam olarak iki bin yirmi yedi senesinde İsrail diye bir varlığı olmayacağını söylüyorum. Ben Kur'an'a inanıyorum. Kur'an milletlerin her kırk yılda bir değiştiğini söylüyor bize. Birinci kırk yılda felaket dönemi, İsrail'in kuruluşu yaşadık. İkinci kırk yıl intifada, mücadele, meydan okuma, savaş ve misilleme dönemi oldu. Üçüncü kırk yılda beklenen son gelecek inşallah. Kur'an Medine'de geçen bir olaydan günümüze işaret ediyor diye konuşan Şeyh Ahmed Yasin sözlerini şöyle sürdürdü. Siz onların çıkacaklarını sanmamıştınız. Haşr suresi ikinci ayet. Yani Müslümanlar Yahudilerin kendilerine galip geleceğini düşünüyordu. Onlar da kalelerinin kendilerini Allah'tan koruyacağını sanmışlardı. Devletler güçleriyle saldırıyor ve Müslümanlar onların başaracağını sanıyor. Şu anki durumda aynı. Ümmetimiz Filistin'i özgürlüğüne kavuşturabilir aslında. Bizler durumumuzdan, imkanımızdan, güç ve geleceğimizden şikayetçiyiz. Onlarsa dünyanın en büyük cephaneliği bizde, bizimle kim baş edebilir diyor. Onlar güçlerinden dolayı kibirli. Biz zayıflığımızdan dolayı tedirginiz. Ancak Allah'ın iradesi galip gelecektir. Saati geldiğinde bu rejim göz açıp kapanıncaya kadar yıkılacak. Çünkü yeryüzünde bozgunculuk sürmez. Kur'an onların yeryüzünde bozgunculuk yaptığını söylüyor. Onlar yeryüzündeki değerleri parçalıyor. Allah işinde galiptir. Fakat insanların çoğu bunu bilmezler. Yusuf Suresi yirmi birinci ayet. Evet, Şeyh Ahmed Yasin kimdir? Şeyh Ahmed Yasin, Filistin'in Britanya mandası olarak yönetildiği dönemde Aşkelon yakınlarındaki küçük bir köy olan El Cura'da doğdu. Doğum tarihi kesin olarak bilinmemektedir. Filistin pasaportuna göre bir Ocak bin dokuz yüz yirmi dokuzda doğmuştur. Ancak kendisi bin dokuz yüz otuz sekizde doğduğunu iddia etmiştir. Henüz üç yaşındayken babası Abdullah Yasin'i kaybetti. İsrail'in kurulmasının ardından yaşanan bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı'nın ardından o da binlerce Filistinli gibi mülteci konumuna düştü ve Gazze şeridindeki Curat Şams bölgesine sığındı.
on iki yaşında spor yaparken yaralandı ve ayakları felç oldu. Lise eğitiminin ardından Kahire'deki El Ezher Üniversitesi'ne gitti ve burada Müslüman kardeşlere katıldı. Daha sonra Gazze'ye döndü ve öğretmenlik yapmaya, aynı zamanda camilerde vaazlar vermeye başladı. Hızla ünlenen Şeyh Ahmed Yasin, Gazze İslam Enstitüsü'nün başına getirildi. Bu dönemde evlendi ve on bir çocuğu oldu. Müslüman kardeşlerin Filistin koluyla ilişkiye geçti. bin dokuz yüz seksen yedide İntifada Hareketi sırasında Abdülaziz El-Rantisi ile Müslüman kardeşlerin Filistin kanadını kurdu ve ruhani lideri oldu. Kurduğu Hamas yaptığı faaliyetler nedeniyle İsrail'de bir nefret figürü haline geldi. on sekiz Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuzda İsrail güvenlik güçleri tarafından tutuklandı. Bu dönemde işkenceye uğradı. Dört gün süreyle tahta bir sandalyeye bağlı olarak oturtuldu ve uyuması engellendi. Daha sonra Ramallah cezaevine gönderildi. sekiz yıl hapiste kaldıktan sonra Eylül bin dokuz yüz doksan yedide Ürdün'de yakalanan iki Mossad ajanıyla takas edilerek serbest bırakıldı. Amman'da El Hüseyin Tıp Merkezi'nde Kral Hüseyin tarafından tedavi ettirildikten sonra Gazze'ye döndü. altı Eylül iki bin üç tarihinde İsrail Hava Kuvvetleri'ne mensup bir F on altı Gazze'de bir binaya füze saldırısında bulundu. Şeyh Ahmed Yasin saldırı sırasında binadaydı ancak kurtulmayı başardı. İsrail yetkililer daha sonra saldırının hedefinin Şeyh Ahmed Yasin olduğunu doğruladılar. Şeyh Ahmed Yasin yirmi iki Mart iki bin dört tarihinde bir İsrail saldırısıyla şehit edildi. Sabahın erken saatlerinde namazdan dönerken bir İsrail helikopteri Şeyh Ahmed Yasin ve iki korumasının üzerine füze fırlattı. Şeyh Ahmed Yasin ve korumaları çevreden geçmekte olan dokuz kişiyle birlikte olay yerinde şehit edildi. İddialara göre aralarında Şeyh Ahmed Yasin'in iki oğlunun da olduğu ondan fazla kişi de saldırıda yaralandı. Şeyh Ahmed Yasin'in yerine Abdülaziz El-Rantisi Gazze şeridinde Hamas'ın yeni lideri oldu. Ancak Rantisi de on yedi Nisan iki bin dört tarihinde İsrail tarafından şehit edildi.
كشاهد على عصر وعلى قيام دولة إسرائيل في عام ثمانية وأربعين ومرور خمسين عاما على قيام هذه الدولة، ما هي رؤيتك لمستقبلها؟
أنا أقول أن إسرائيل قامت على الظلم والاغتصاب، فكل كيان يقوم على الظلم والاغتصاب مصيره الدمار.
حتى لو يملك القوة التي تؤهله للبقاء.
القوة لا تدوم. قلت قلت أن القوة في العالم لا تدوم لأحد. الطفل يبدأ طفل، ثم مراهق، ثم شباب، ثم كاهل، ثم شيخ، خلاص. هيك الدول، هيك عمر الدول، تبدأ وتبدأ وتبدأ تنتهي للاندثار، ما في فايدة.
وفي أي مرحلة إسرائيل الآن؟
أنا أقول إن إسرائيل بائدة إن شاء الله في القرن القادم، في الربع الأول منه، وبالتحديد أنا بقول ألفين وسبعة وعشرين بتكون إسرائيل مش موجودة،
لماذا هذا التاريخ؟
لأنني أؤمن بالقرآن الكريم. القرآن حدثنا أن الأجيال تتغير كل أربعين سنة. في الأربعين الأولى كانت عندنا نكبة،
مم. مم.
بالأربعين الثانية بدأت عندنا انتفاضة ومواجهة وتحدي وقتال وقنابل. في الأربعين الثالثة تكون النهاية إن شاء الله تعالى.
يعني هذا تقييم من آآ آآ
هذا استشفاف قرآني، لأن ربنا لما فرض على بني إسرائيل في سيناء أربعين عام، ليش؟
استشفاف قرآن.
ليغير الجيل المريض التعبان ويأخذ جيل مقاتل. وجيلنا الأولاني النكبة راح، طلع جيل الحجار والقنابل وال... والجيل الجاي هو جيل التحرير إن شاء الله تعالى.
كيف ترى المستقبل شيخ أحمد ياسين
أنا أقول طريقنا صعب ويحتاج تضحيات وصبر، لكنه المستقبل إلنا إن شاء الله، هو قادم لا محالة. وعد الله لا يخلف، إن الله لا يخلف وعده أبدا.
رغم اليأس الذي يسيطر على الناس؟
اليأس هذا لا قيمة له عند الناس الذين لا يقودون الماء المركب. إذا كان الذي قادة المراكب لا ييأسون ومصرون على خطواتهم، فالشارع دائما وين ما وديته بروح بمشي بيجري وراك. يعني أنا بستشف من القرآن الكريم زي ما قال في المدينة: ما ظننتم أن يخرجوا، يعني المسلمين ما كانوش ظنوا يقدروا يستولوا عليهم، وظنوا أنهم مانعتهم حصونهم من الله. يعني هذول معتدين بقوتهم، والمسلمين بيقولوا يعني ممكن نقدر، وهو الواقع الآن. يعني صحيح أن الأمة بتاعتنا قادرة تحرر فلسطين، احنا بنشك في حالنا وإمكاناتنا وقدراتنا ومستقبلنا، وهم بيقولوا احنا بنملك أكبر ترسانة دولية، مين بيقدر علينا؟ فهم بيعتزوا بقوتهم واحنا خايفين من ضعفنا، لكن إرادة الله غالبة، وستأتي الساعة التي ينهار هذا الكيان في لمح البصر. إن الفساد لا يدوم في الأرض. لقد قرر القرآن الكريم أنهم يفسدون في الأرض، أنهم يمزقون القيم في الأرض، والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.